Singapur, modern dünyanın en titiz ve düzenli ülkelerinden biri olarak bilinir. Bu ünü sadece gökdelenlerinden ve teknolojik altyapısından değil, aynı zamanda kamu düzenini ve çevre temizliğini korumak için uyguladığı katı kurallardan da gelir. Belki de bu kuralların en ilginç ve tartışmalı olanlarından biri 1992 yılında yürürlüğe giren sakız çiğneme, satma ve ithalat yasağıdır. Şaşırtıcı bir şekilde bu yasağın arkasında yalnızca tek bir neden yoktur. Hem toplumsal düzen hem de çevresel kaygılar bu katı uygulamanın temelinde yer alır. Sakız birçok kültürde sıradan bir alışkanlık olarak görülür. İnsanlar stres atmak, ağızlarını ferah tutmak ya da sigarayı bırakmak gibi nedenlerle sakız çiğnerler. Ancak Singapur'da sakız çiğnemek sıradan bir eylem olmaktan ziyade ciddi bir suç teşkil edebilir. Yasağın temel sebeplerinden biri çevre kirliliğidir. 1980'li ve 90'lı yıllarda Singapur'un kent merkezlerinde ve toplu taşıma araçlarında sakızların yerlere gelişigüzel atılması ciddi temizlik sorunlarına yol açıyordu. Özellikle toplu taşıma sisteminde metro kapaklarına yapıştırılan sakızlar trenlerin geçişini engelleyen teknik arızalara neden oluyordu. Bu sorunlar hem temizlik maliyetlerini artırıyor hem de kamu düzenini tehdit ediyordu. Singapur hükümeti bu sorunlara karşı radikal bir çözüm arayışına girdi ve 1992 yılında sakızın satışı, çiğnenmesi ve ithalatı tamamen yasaklandı. Yasak sadece sakızın yerlere atılmasını engellemekle kalmayıp halk arasında disiplin ve temizlik kültürünün oluşturulmasını da hedefliyordu. Bu düzenleme kısa sürede ülke genelinde etkisini gösterdi. Kaldırımlar, toplu taşıma araçları ve kamuya açık alanlar gözle görülür şekilde daha temiz hale geldi. Yasağın Singapur'un temizlik cenneti olarak anılmasında önemli bir rol oynadığı rahatlıkla söylenebilir. Ancak bu yasağın uygulanması oldukça katı kurallar ve ağır cezalarla destekleniyor. Sakız satışı yapan bir kişi ilk ihlalde 100 bin Singapur doları, yani yaklaşık 70 bin Amerikan doları gibi astronomik bir para cezasına çarptırılabiliyor. Sakız ithalatı yapanlar ise 10 bin Singapur doları, yaklaşık 7 bin Amerikan doları para cezasının yanı sıra bir yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. İkinci veya sonraki ihlallerde ceza 20 bin Singapur dolarına, yaklaşık 14 bin Amerikan doları kadar çıkıyor ve hapis süresi 2 yıla kadar uzayabiliyor. Bu cezaların ağırlığı hükümetin bu konuda ne kadar ciddi ve tavizsiz olduğunu açıkça gösteriyor. Yasak, ilk zamanlar toplumun büyük bir kısmı tarafından desteklense de zamanla bazı eleştiriler de gündeme gelmeye başladı.
Özellikle turistler ve yabancılar için Singapur'un bu katı tutumu şaşırtıcı ve hatta bazen gereksiz olarak algılanabiliyordu. Fakat hükümet düzenin ve temizliğin sağlanması için bu tür önlemlerin şart olduğuna inanıyordu. Singapur'daki kamu alanlarının ne kadar temiz olduğunu gören ziyaretçiler bu yasağın yarattığı etkinin ne denli büyük olduğunu hemen fark ediyorlardı. Yine de zamanla bu mutlak yasakta bazı yumuşamalar yaşandı. 2004 yılında Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan serbest ticaret anlaşması çerçevesinde sağlık amaçlı nikotin sakızlarının reçeteyle sınırlı miktarda satılmasına izin verildi. Özellikle sigara bırakma tedavilerinde kullanılan nikotin sakızları doktor reçetesi ile eczanelerden temin edilebiliyor. Bu düzenleme sakız yasağının tamamen kaldırılması anlamına gelmese de halk sağlığını ilgilendiren özel durumlar için bir istisna sağladı. Elbette bu istisna sakızın eğlence veya alışkanlık amaçlı kullanımına değil, tamamen tedaviye yönelik ve devlet kontrolünde bir satışa izin veriyor. Singapur'daki sakız yasağı yalnızca bir temizlik önlemi olarak değerlendirilmemeli. Aynı zamanda toplumsal disiplinin, kamu düzeninin ve devlet otoritesinin simgesi haline gelmiş bir uygulamadır. Ülke yönetimi, vatandaşların ve ziyaretçilerin kamu alanlarında sorumluluk bilinciyle hareket etmesini sağlamak için benzer şekilde katı kurallar uygulamaktadır. Örneğin yere çöp atmak, duvarlara yazı yazmak veya toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşmak gibi davranışlar da ciddi para cezalarına neden olabiliyor. Bu kurallar Singapur'u dünyanın en güvenli, düzenli ve temiz ülkelerinden biri haline getirmiş olsa da bazılarına göre aşırıya kaçan bir otoritenin göstergesi olarak yorumlanıyor. Peki Singapur'daki sakız yasağı topluma ne gibi etkiler yarattı? Öncelikle şehirdeki temizlik standartları belirgin şekilde yükseldi. Belediye çalışanlarının ve temizlik ekiplerinin yükü büyük oranda hafifledi. Metro trenlerinin kapı mekanizmalarında yaşanan arızalar azaldı ve bakım maliyetlerinde ciddi bir düşüş yaşandı. Halk arasında yere sakız atmanın büyük bir suç olduğu bilinci yerleşti. Özellikle çocuklar ve gençler kamusal alanda sorumlu davranmanın önemini erken yaşta öğrenmeye başladılar. Bu da uzun vadede toplumda temizliğin ve düzenin bir yaşam biçimi haline gelmesine yardımcı oldu. Yasağın turizm üzerindeki etkileri ise biraz daha karmaşık. Bazı turistler Singapur'a geldiklerinde sakız yasağı ile ilgili uyarıları gördüklerinde şaşırıyor ve bu kuralı biraz tuhaf bulabiliyor. Fakat kısa sürede şehrin ne kadar temiz ve düzenli olduğunu fark ettiklerinde yasağın arkasındaki mantığı anlamaya başlıyorlar. Singapur katı düzenlemelerine rağmen dünya çapında bir turizm merkezi olmayı sürdürüyor. Elbette ülkeye girişte ve çıkışta sakız bulundurmak veya ülkeye sokmak kesinlikle yasak. Havaalanlarında sakız taşıyan yolculara uyarılar yapılıyor ve gerekirse sakızlara el konuluyor.
Bu nedenle Singapur'a seyahat eden herkesin bu konuda ekstra dikkatli olması gerekiyor. Özetlemek gerekirse Singapur'daki sakız çiğneme yasağı sadece bir hijyen önlemi değil, kamu düzeninin, disiplinin ve toplumsal sorumluluk bilincinin bir göstergesidir. Hükümet bu yasağı uygularken hem çevre temizliğini hem de şehirdeki yaşam kalitesini artırmayı hedeflemiştir. Yıllar içinde yasağın bazı küçük istisnalarla yumuşatılmış olması toplumun değişen ihtiyaçlarına karşı duyarlılığın bir işaretidir. Ancak genel olarak sakız yasağı Singapur'da hala çok ciddi biçimde uygulanmakta ve ihlali ağır cezalarla sonuçlanmaktadır. Ülkenin temiz caddeleri, pırıl pırıl toplu taşıma araçları ve düzenli kamusal alanları bu katı uygulamanın ne kadar etkin olduğunu gözler önüne sermektedir. Singapur bu yönüyle dünyanın en düzenli ve temiz şehirlerinden biri olmayı sürdürüyor. Sakız çiğnemek gibi basit bir eylemin bir ülkenin toplumsal yapısı ve imajı üzerinde ne kadar büyük etkiler yaratabileceğini görmek ise oldukça düşündürücü.